Yani mezuniyetime katakulli diyor. Biz katakulliyi kime kullandıklarını biliyoruz. 10 yıl, 10 yıl kadar önce, 12-13 yıl kadar önce, 14 yıl kadar önce, 15 yıl kadar önce bu memleketin onurlu subaylarına katakulliyi kim söylüyordu biliyoruz. Yani ben de derim sana yani seni oraya atayanın diplomasına bak önce derim ama o işe girmem. Ama şuna girerim mesela. Şuna girerim. Bir Yusuf Bey bakan değil mi? Nasıl Yusuf Bey profesör oldu? Bu ülkede profesör nasıl olunur vatandaşlarımız biliyor mu? 5 yıl doçentlik kadrosunda kalmanız gerekir. Peki Yusuf Bey 5 yıl kaldı mı doçentlik kadrosunda? Kalmadı. Nasıl profesör oldun? 5 yıl kalması gerekir. Kalmadı. Peki 5 yıl kalmayan Yusuf Bey sonra profesör oldu, ardından rektör oldu. Nasıl? Rektör nasıl olunur? 3 yıl profesör kalmanız lazım. 3 yıl. 3 yıl profesör kalmanız lazım. Pat diye profesör, pat diye rektör oldu. Nasıl oldu biliyor musunuz? Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle 48 saatliğine kararname yayınlandı. 48 saatliğine. 48 saatliğine kararname yazıldı. Kararnamede 48 günlük profesör rektör olarak atandı. O atandıktan sonra o kararname tekrar iptal edildi. Bunlar kararname çocukları.
Ve değerli izleyenler, dün bir cümlede, hatta birkaç cümlede sizlere de ilginç gelecek bu cümleler Partili Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın ağzından grup toplantısında döküldü. Biz de bu kullandığı ifadeleri sizlere aktarmak istiyoruz efendim. Ne dedi Sayın Erdoğan? Hatanın, biz bu cümleyi biz söylüyoruz. Hatanın bedelini vatandaş ödüyor diyoruz. Çünkü Sayın Erdoğan adeta dün bir kez daha milletinden af diliyor gibiydi. Hatırlayacaksınız bir önceki affını. Erdoğan Cumhuriyet Halk Partisi ile ilgili grup toplantısında partililere şu sözlerle seslendi. CHP nasıl bu kadar kolay oy alabiliyor? Nasıl bu kadar belediye kazanabiliyor? Nasıl bu kadar cüret sahibi olabiliyor? Bunun müsebbibi AK Parti'dir, biziz dedi grup toplantısında. Şimdi bu konuşmasını getiriyoruz ekranlarınıza.
Yani mezuniyetime katakulli diyor. Biz katakulliyi kime
CHP nasıl bu kadar oy alabiliyor? Nasıl bu kadar belediye kazanabiliyor? Açık konuşmak gerekirse bunun müsebbibi AK Parti olarak biziz. Değerli kardeşlerim, bu bir öz eleştiridir. Açık ve net. İğneyi kendine, çuvaldızı başkasına batır demiş atalarımız. Biz de başkalarını eleştirmeden önce sorunu kendimizde arayacağız. Küresel ve bölgesel krizlerin etkisiyle yaşadığımız ekonomik sıkıntılar bizim kimi eksiklerimizle ve hatta yanlışlarımızla birleşince milyonlarca insanı istemeye istemeye gidip CHP'ye oy vermek zorunda bıraktı.
Değerli izleyenler, başta elbette siz de fark ettiniz, Ekrem İmamoğlu'nun ifadesi de girdi araya ama haberimizin maksadı Sayın Erdoğan'ın bu açıklamalarını sizlere aktarmaktı diyelim ve devam edelim. Suç örgütü lideri Alaaddin Çakıcı, Trabzon ve Rize'ye yaptığı ziyaretlerde dikkat çeken bir buluşma yaptığı sosyal medya paylaşımlarından ortaya çıktı değerli izleyenler. Çakıcı, Hrant Dink'in katili Ogün Samast'la buluştu efendim. Trabzon-Rize yolu üzerinde bir otelde gerçekleşti bu buluşma. Daha sonra da birlikte Rize'ye gittiler.
Hrant Dink'in katili Ogün Samast. Organize suç dünyasının önde gelen isimlerinden Alaaddin Çakıcı. Çakıcı, Hrant Dink faili olarak hüküm giyen Samast'la bir araya geldi. Trabzon'da Rize yolu üzerindeki bir otelde buluşan Çakıcı ile Samast'ın daha sonra birlikte Rize'ye gittiği öğrenildi. Görüşmede Samast'ın Çakıcı'nın elini öptüğü ve amca diyerek hitap ettiği ifade edildi. Çakıcı'nın beraberinde adamları olduğu halde Gürcistan'a geçmek amacıyla Sarp sınır kapısına geldiği belirtildi. Ancak Çakıcı'nın konvoyunda yer alan bazı isimlere yönelik yurt dışına çıkış yasağı bulunması nedeniyle Çakıcı'nın Gürcistan'a girmeyip geri döndüğü kaydedildi. Çakıcı ile Samast'ın aynı masada olduğu anın fotoğrafı, Çakıcı'ya yakınlığıyla bilinen MHP'li Üzeyir Çakmaktaş'ın fotoğrafta Ogün Samast'ın solunda bulunan kişi, sosyal medya platformu X'teki hesabı üzerinden Rize'den selamlar notuyla paylaşmasıyla ortaya çıktı. İkilinin ne görüştüğü konusunda ise herhangi bir ipucu verilmedi.
Ve bir başka haberle devam edeceğiz değerli izleyenler. Bir eski bakanı hatırlatacağız sizlere. Sayın Cahit Turhan'ı hatırlatacağız. Şimdi geldi, arkamda görüyorsunuz. Kimdir Cahit Turhan? AKP'li Cahit Turhan, Kuzey Marmara Otoyolu'na 1.3 milyar adetlik araç garantisi veren kişidir. Ve işte şimdi bu 1.3 trilyonluk, özür dilerim, 1.3 milyar adetlik araç garantisi verdiği şirkete 1 milyon lira maaşla geri döndüğü iddia ediliyor Sayın Cahit Turhan'ın efendim. Peki şimdi ben sizlere bir parça Cahit Turhan'la ilgili bilgi vermek istiyorum. Cahit Turhan, Kuzey Marmara Otoyolu'nu işleten Kolin Limak Cengiz Kalyon ortaklığındaki şirkette CEO görevindeyken 2018 yılında Ulaştırma Bakanı yapılmıştı efendim. Ardından 2 yıllık bakanlığında CEO'su olduğu şirketin işlettiği otoyola az önce de belirttiğim gibi 1.3 milyar adetlik ulaşılması beklenen araç garantisi verdi kendisi. Cahit Turhan'ın bakanlığı sona erdikten sonra da işte bu şirketin, yine aynı şirketin bünyesinde CEO olarak çalışmaya başladığı ve 1 milyon lira maaşla göreve başladığı iddia edildi. Bu bilgiyi sizlerle paylaştıktan sonra şimdi Esenyurt'a götüreceğiz sizleri. Çünkü biliyorsunuz Esenyurt'ta Profesör Doktor Ahmet Özer'in yerine kayyım ataması gerçekleşmişti ve Ahmet Özer de tutuklanarak Silivri cezaevine konulmuştu. Hatta hemen o ek bilgiyi de paylaşalım. Yarın itibarıyla Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Sayın Özgür Özel, Ahmet Özer'e bir ziyarette bulunacak. Daha önce haftalar öncesinde ziyaret talebinde bulunduğu halde Adalet Bakanlığı'ndan ziyaret izni çıkmamıştı. İşte dün akşam saatlerinde Adalet Bakanlığı'ndan bu izin çıktı diyelim ve yorumu size bırakalım. Bu bir ek bilgi olarak sizlerle paylaştığım bir konuydu. Şimdi gelelim Esenyurt'a. Esenyurt'ta bir başka konuda daha baskı uygulanmaya başlandı. Esenyurt Belediyesi'ne bağlı ESPAŞ üyelerine dönük baskılara bir yenisi daha eklendi değerli izleyenler. Kayyım yönetimi tarafından mobbinge maruz kalındığı belirtilen ESPAŞ Genel Müdürü Ogün Zilek bu kez de kültür merkezine alınmadıklarını duyurdu. Üstelik de kültür merkezinin etrafı da polis ablukasına alındı efendim.
Yöneticileriyiz. İçeri giremiyoruz.
Nazım Hikmet Kültür Merkezi binası girişi onlarca polis tarafından kalkanlarıyla kapatıldı. Yollarsa toma ve akreplerle çevrildi. Esenyurt Belediyesi'ne bağlı şirket ESPAŞ üyelerinin binaya girişi yasaklandı.
Özgür iradeleriyle anayasal haklarını kullanarak sendika üyesi olan personellere kendilerine yakın sendikalar üzerinden istifa etmeleri yönünde baskı uygulanmaktadır.
ESPAŞ'ın genel müdürü Ogün Zilek daha önce çalışanların istifaya zorlandığını söylemişti. Bu kez de binaya girişlerinin yasaklandığını duyurdu.
Bugün emniyet güçleri Esenyurt'un göbeğinde Nazım Hikmet Kültür Merkezi'nin girişini kapatmış durumda, polis ablukası altına almış durumda.
Mobbing, baskı ve istifa zorlamalarına direneceğini belirten Zilek, Nazım Hikmet Kültür Merkezi binasına yasak kararını eleştirdi.
Herhangi bir örgütle işimiz yok. Benim adli sicil kaydım anamın sütü gibi tertemiz. Bakın akrepler burada, polis ekip arabaları burada. Gene tekrar hemen arkamızda ekip arabalarımız var. Esenyurt'un göbeğinde bir kişi için, yönetim kurulundaki arkadaşlarımız için Nazım Hikmet Kültür Merkezi'nin kapısını polis barikatlarıyla kapatıyorsunuz.
Zilek, alınan kararların sadece kendilerini değil halkı da mağdur ettiklerini söyledi.
Hadi ben giremiyorum. Bu halk nasıl girecek? Ya arkadaşlar burası kültür merkezi. Doğru bir hareket mi ya?
Değerli izleyenler, şimdi sizleri Efes Selçuk'a götüreceğiz. Biliyorsunuz oradaki Meryem Ana Evi Otoparkı parkına belediyenin işletmesi olan bu otoparka el konuldu. Ve bu sebeple belediye başkanı dahil olmak üzere birçok belediye çalışanı da günlerdir nöbetteydi. Hatta Sayın Filiz Ceritoğlu Sengel kendisini oradaki ofis olarak kullanılan otoparkın içindeki yere kapatarak eylemini sürdürmüştü. İşte bu eylemler hala devam ediyor. Elbette oradan çıktı. Sayın Deniz Yücel de bir ziyarette bulundu otoparkın bu şekilde el konması dolayısıyla. Şimdi isterseniz gelin birlikte hangi açıklamalarda bulundu Sayın Sengel ve Deniz Yücel birlikte izleyelim.
Bugün olmazsa yarın, yarın olmazsa sonra ama biz kazanacağız, biz kazanacağız. Ve de o gün geldiğinde hep beraber yine halaylar çekeceğiz. Çünkü bizim direnişimiz şarkılı türkülüydü, saygılıydı, nezaketliydi, hoşgörülüydü. Teşekkür ediyorum burada yine güvenlik güçlerine zorluk çıkarmadığınız, Efes Selçuk nezaketini gösterdiğiniz için hepinizin önünde saygıyla eğiliyorum. Teşekkür ederim. Belediye başkanı olduğum süre boyunca eğer ki dert emekçinin ekmeğinden edilmesiyse buna müsaade etmez ne ben, ne Cumhuriyet Halk Partisi, ne büyükşehirimiz, ne de diğer Cumhuriyet Halk Partisi'nin çoğaldığı hiçbir il, hiçbir ilçe. Aklınız, aklınız Asla, asla ama asla kurcalanmasın. Kanımın son damlasına kadar helal hoş olsun. Yan yana yürümekten gurur duyduklarım. Yan yana yürümekten gurur duyduklarım ve bu ülkede yaşamaktan onur duyduğum bütün Efes Selçuklular. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Temel amaç muhalefet belediyelerinin, Cumhuriyet Halk Partili belediyelerin hizmet üretmesini engellemek. Dolayısıyla yapılan bu haksızlıkları, bu hukuksuzlukları biz halkımıza anlatmaya, ifşa etmeye devam edeceğiz. Selçuk'ta yapılan da bu oyunun bir parçasıdır. Selçuk Belediyesi gibi küçük bir belediye, nüfusu 38 bin civarında bir belediye, kaynakları ve imkanları sınırlı, dünyanın birçok yerinden turist gelen, özellikle belli dönemlerde o turizmin ağırlığını ve yoğunluğunu yaşayan ve kendi imkanlarıyla buraya temel hizmetler getirmesi neredeyse imkansız olan bir belediyeyi böyle bir maddi kaynaktan 70 yıldan beri belediyenin tasarrufuna sunulan bir kaynaktan.
Evet değerli izleyenler.